Süper Tamirci kutu oyunu, Cars Arabalar filminin yeni Hasbro'nun çıkardığı kutu oyunu Süper Tamirci Tow Mater, Süper Doktor oyununun Cars konseptli olanı, altı yaş ve üzeri çocuklar için geçerli. Şimdi kutuyu açalım, ürünün içeriğine bakalım. Evet, ürün kutudan bu şekilde çıkıyor. Evet, Süper Tamirci oyununun oyun platformu, pillerini buradan yerleştiriyoruz. Biz yerleştirdik. Oyunu hazırlamak için yedek kartlar, e, usta kartları ve çırak kartları çıkıyor. İki ayrı şey, ürünün oyun diğer parçaları ve şeyin çekmecesi. Aynı zamanda oyunu anlatan bir tane de e, instruction dediğimiz oyunun içindekiler, oyun amacı tarzı şeyleri anlatan bir tane de bilgi kağıdı posteri çıkıyor içinden. Evet, Süper Tamirci oyun seti kurulduğu zaman e, böyle bir ürün. Burada çırak kartları var ve usta kartları var. Bu kartlarla oynanıyor oyun. E, ürünün sağ üst köşesindeki çekmecede ilgili oyun parçalarını, oyuncak parçalarını ilgili yerlere koyuyorsunuz. Mesela bu bununki muhtemelen değildir. Ve ondan sonra işte oyun başlıyor. Şimdi biz sizin için dizelim bunları ve oyunu gösterelim. Evet, oyun şöyle oynanıyor. Elinizdeki cımbızla onu metale değdirmeden almaya çalışıyorsunuz. Evet, bu başarılı bir e, deneme oldu. Şimdi e, tabii ki elinizdeki karta göre gitmeniz gerekiyor. Nasıl göstereyim? Gördüğünüz gibi burada yanlış oldu ve Tow Mater anında ışıklarını yaktı ve kahkahayı bastı. Evet, bu da yanlış oldu. Bu arkadaşımız elenmiştir. Genel olarak Süper Tamirci oyununun oyun özellikleri bunlar. Oyun parçalarını onlara ilgili deliklerden e, cımbızla çekiyorsunuz ve çekerken cımbızı o delikleri sürtmemeye çalışıyorsunuz. Böylece ne kadar çok e, oyun parçasını siz çekerseniz e, o kadar çok para kazanıyorsunuz. Oyun parası kazanıyorsunuz. E, ve böylece oyunu birinci bitirme şansınız artıyor. Süper Tamirci oyunu e, dört tane ince kalem pille çalışıyor. üç A, üç A tabletlikleri kalem pille çalışıyor. Genel olarak oyunun özellikleri bunlar. Herkese eğlenceler diliyorum.